Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Projemizin ismi Gençlerin Sosyal Medya ve Telefon, akıllı telefon kullanımlarının incelenmesi ve araştırılması ve çözüm yolları üretilmesi. Bu yaptığımız araştırma esnasında gençlerin sosyal medya kullanımı ve akıllı telefon kullanımından dolayı fazlasıyla etkilendiğini ve derslerin ve kendi sosyal yaşamlarının ve birikimlerinin daha da eksi yönde etkilendiğini ve bunlardan zarar gördüklerini fark ettik. Ve bundan dolayı çözüm olarak biz bir uygulama yazmayı ve yazdığımız uygulamayla birlikte gençlerin de belki biraz daha telefonlarının kullanımını azaltılması ve kendilerinin birikimlerinin artırılması ve daha iyi yönde ilerleyebilmelerini sağlamayı düşündük, amaçladık. Bu yazdığımız uygulamada kendilerine belirli bir süre belirleyecekler ve belirli bir sürede ekranlarını açmayacaklar veya telefonlarını kullanmayacaklar ve kullanmadıkları süre esnasında bir sanal ağacımız olacak bu uygulamanın içinde. Ve bu yazdığımız sanal ağaçla birlikte gençlerimizi biraz daha uygulamayı kullanmaya, telefonları kullanmaya azaltmaya teşvik edeceğiz. Ve bu biriktirdikleri, her mesela 5 kere biriktirdiği ağaçlarda onların adına bir fidan dikeceğiz ve fidan bağışı yapacağız. Bu yaptığımız fidan bağışıyla birlikte biraz daha onları teşvik etmeye ve uygulamayı kullanmayı, uygulamanın kullanımını çoğaltmayı düşünüyoruz, amaçlıyoruz. Uygulamanın içerisinde süreli yayınlarımız olacak. Örneğin gazeteler gibi veya kütüphaneler, kitaplar gibi sesli kitaplarımız olacak ve bu şekilde biraz daha gençlerin kendilerinin birikimini çoğaltmasını ve kötü takip ettikleri yayınlardan biraz daha iyiye doğru yönelmelerini sağlamaya amaçlıyoruz.